Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Ali. Bir dinle beni. Emir Demirhan. Nerede? Ne yapıyor? Arazisi neresi? Bu akşama kadar öğrenilip bana söyleniyor. Yoksa burnunuzdan fitil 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 getiririm. Anladınız mı? Anladık mı? Hadi eyvallah. Vay vay vay. Emir Demirhan. Buldum sonunda seni.
Binnur, nasıl buldun beni? Şu an müsait değilim, git.
Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Sen ne iş, ne yapıyorsun? Dün gece de yoktun ortada. Ha? Ne ayaksın oğlum sen? Çardak mardak arsa. Ha?
Bak çok düşündüm ve bir karar verdim, tamam mı?
Anladık. Tamam, doktorluğu bıraktın, çiftçi olmaya karar verdin. İstersen sütçü ol, umurumda bile değil. Sen benim arkadaşımı üzemezsin.
Binnur, bak biliyorum, farkındayım ama gönlünü alacağım. Merak etme.
Ya sen yok, hakikaten kafayı yemişsin. Ya sen ne yapıyorsun ya bu dağ başında?
<sighs> Binnur, her şeyin bir sebebi var ve zamanı gelince öğreneceksin, tamam mı?
Sakın bana akışına bıraktım deme. Senin o akışını bir teperim, alabalık gibi geri geri yüzersin.
Gel. Abi bunları nereye koyayım?
Şu arkaya koymasanız.
Ne oluyor ya? Ne Burcu? Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Efsun'a evlenme teklif edeceğim.
Ne? Gerçekten mi? Ya enişte! <laughs> Ya! Ya inanmıyorum.
Bana bak, kimsenin haberi yok. Efsun'a çıtlatırsan eğer.
Ay yok yok yok, asla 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 söylemem.
Bak ekibin de haberi yok.
Ay ay tamam tamam, kimse söylemem.
Sadece Zarife abla biliyor, tamam mı?
<gasps> Çok çakalsın. Babaanneyi kafaladın ha. Ya çok çakalsın ya. Ay çok romantik, çok güzel ya. Da niye bu dağ başında?
Çünkü Efsun Antep'in yıldızlara en yakın olan yerinde yaşamak istediğini söyledi. Orası da burası.
Ya çok romantik ya. Of. Ee, ben ne yapıyorum şimdi, ne yapayım?
Sen düğün alışverişine gidiyorsun, tamam mı?
Tamam, ben de. Süper, güzel görev. Ya çok iyi. <laughs>
Emir.
Sarp.
Senin ne işin var burada?
Oğlum niye kimse size ulaşamıyor ya? Yani niye kimse sizden haber alamıyor? Ben onu anlamıyorum. O kız gelmiş gene dadanmış size. İnsan bir arar haber verir değil mi?
Kusura bakma. Zor şeyler atlattık.
Tamam işte onları öğrenmeye geldim de. Bu hazırlık ne? Betim benzin attı oğlum. Bir soru sordum, ne oldu?
Evlenme teklif edeceğim.
Dalga geçme ya. Bir şey soruyorum harbiden, ne oldu? Ne bu hazırlık?
Ciddiyim. Evlenme teklif edeceğim.
Ya sen bayağı ciddisin. Allah, oğlum benim niye haberim yok? Allah Allah. Kim bu talihsiz kadın?
Efsun.
Efsun mu? Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun lan sen? Bana bak bana. Bana bak lan. Bana bak.
Sarp!
Yüzüme bak lan. Yüzüme bak lan.
Sarp! Sakin ol.
Lan bana bak. Neyi sakin ol lan?
Sakin ol.
Ben senin kardeşin değil miyim? Ha? Değil miyim lan, vursana.
Sarp, sakin ol.
Vur lan bana vur.
Sarp.
Lan bana vur lan, vur vur buradayım vur.
Sakin ol, dinle.
Ne biliyorsun lan sen? Bırak lan beni.
Sakin ol, dinle.
Neyi dinleyeceğim lan? Neyi dinleyeceğim lan? Neyi dinleyeceğim? Ha?
Sarp, dinle.
Lan bırak. Vursana lan bana.
Sarp, yapma.
Vur lan vur lan. Ben senin kardeşin değil miyim lan? Ha?
Sarp yeter! Seviyorum lan. Seviyorum. Gittim. İstanbul'dan gittim, klinikten gittim. Ama geldi. Bana geldi. Dayanamadım. Senin için vazgeçerim sandım. Dayanamadım, dayanamadım.
Lan bırak lan bırak. Sen ya. Bütün güzel şeyler senin etrafında olsun istiyorsun değil mi? Eşin, dostun, arkadaşların. Güzel işin. Yani bütün güzel şeyler senin etrafında zaten. Ben bir kadını sevdim ya. Yetmedi mi oğlum? Etrafında bir sürü güzel kadın var. Sen niye benim sevdiğim kadını istiyorsun?
Sarp.
Niye benim sevdiğim kadını istiyorsun ya sen? Ha? Bana bak lan! Ben senin kardeşin değil miyim?
Sarp.
Ha? Ben senin kardeşin değil miyim lan?
Yapma.
Ha? Nasıl kardeşin lan sen? Bana bak lan.
Yeter lan! Yeter! Seviyor musun lan sen Efsun'u? Ha? Sen Efsun'u sevmiyorsun oğlum. Sen aşık falan değilsin lan. Sen aşık falan değilsin. Ben senin aşık halini biliyorum. Sen aşık falan değilsin. Sen aşık falan değilsin Efsun'a. Sen aşık olmak istiyorsun. Aşık değilsin sen. Efsun aşağıda. Hadi git. Hadi madem aşıksın gitsene.
Bırak lan.
Desene oğlum aşığım desene. Hadi gitsene.
Lan bırak lan.
Ha? Sen Efsun aşağıda oğlum.
Lan bırak lan bırak.
Hadi git. Hadi git söyle. Seviyorum ben seni de. Aşığım de. Hadi gitsene lan.
Bırak.
Hadi git.
Hadi söyle bana. Bana söyle hadi. Aşığım de. Ya da istemiyorum de de. Korkak olma, söyle hadi.
Sen kime korkak diyorsun?
Korkak.
Sen kime korkak diyorsun? Kime korkak diyorsun?
Yeter lan! Bak oğlum. Sen. Oğlum sen benim kardeşimsin, tamam mı? Sen benim kardeşimsin. Bunu bana yapma. Bunu yapma. Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.